Merhabalar. Hayırlı günler. Günümüz hayırlı ve güzel olsun. Yine neredeyiz? Mutfaktayız. Kız kardeşimdeyiz. Ne yapıyoruz? Şöyle güzel havuçlu, cevizli bir kek yapıyoruz poğaçamızın yanına. Ne yaptık? Kaç tane yumurtaydı? 3 tane yumurtamızı kırdık. Bir su bardağı şekerimizi de bıraktık. Şimdi bunu iyicene köpük köpük olana, şeker eriyene kadar çırpalım. Yumurtalarımızı iyice çırpıştırdık. İçerisine bir su bardağı sıvı yağımızı da bıraktık. Bir paket kabartma tozumuz. Bir paket vanilyamız geliyor. Bir paket vanilyamız. 2,5 su bardağı kadar unumuz. 3 adet orta boy, çok büyük olmasın, havucu rendeledik. 1 su bardağı kadar da cevizimizi çektik. Havucumuzla cevizimizi de bıraktık. Bir çay kaşığı tam dolu değil silmede tarçınımız geliyor. Özür dilerim, bir yemek kaşığıymış. Ben bir çay kaşığı dedim.
Tabii çok koymayacağım.
Silme.
Ben çok tarçın sevmiyorum. Yeter.
Mis gibi tarçın koktu her yer. Böyle burnuma ne geldi biliyor musun?
Benim burnumda kokuyor.
Sütlaç kokusu geldi. Tarçına ben
Gerçekten mi?
sütlaça ben tarçını çok yakıştırırım. Ve tercihim öyle olur. Şu an burnuma sütlaç kokusu geldi.
Benim bir şey gelmedi çünkü burnum koku almıyor.
Hadi. Bismillah.
Kalıbımızı katı yağla yağlayacağız şimdi. Kekimizi dökeceğiz. Kalıbımı biraz katı yağla yağladım. Şimdi ne yapıyoruz? Kekimizi döküyoruz.
Yumurtamı yumurtluyorum.
Hadi sen de onu yap. Çift çalışıyoruz bu arada. Bir poğaçaya bir keke. Bismillah. Kabımızı iyice sıyırıyoruz. Mutfakta israf yapmıyoruz. Tamam. Hadi bakalım. Fırın yolculuğuna
Fırına at. Kıs ayarında.
açalım. Kaça alacağız?
Ayarla. Al 180-200 arası olsun.
180 iyi mi? Tamam. Bu ortaya mı bırakacağım? Haydi bakalım.
Bana da
Fırın yolculuğumuz.
yok.
Bismillah diyelim.
Ana Beyza seninkileri.
Bununla başlayalım. Evet, kekimiz fırından çıktı. Birazcık soğumasını bekliyoruz. Şimdi ters çevireceğim ama korkuyorum. <laughs> Çevirsem mi çevirmesem mi?
Ver bakalım aslan parçası.
Hadi. Aslan parçası.
Korkuyorum ben de ama elim yanmaz.
Bismillah. Korkma.
Ay sıcak.
Sıcak, evet. Korkma bacım. Hadi ya Allah. Bakalım. Biraz sıcak olduğu için hemen düşmeyebilir.
Düşmezsem ben <laughs> utanırım.
Canlı canlı şahit olalım şu an. Hop, evet işte bu. Kekimizin, şu bezi alır mısın?
Akşam oldu, yemek saatimiz hala bununla uğraşıyorum.
Kekimizin ve de kalıbımızın güzelliği diyorum. Susuyorum. Kalıp benim zevkim bu arada. Şu sarı ışığı yakmayaydın iyiydi.
Sen de hiçbir şeyden memnun olmuyorsun.
Sevmiyorum, gözümü alıyor. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Afiyetle yenmek için bizleri bekliyor. Ne serpeceksin üzerine?
Pudra şekeri.
Evet, son kapanışımızı da pudra şekerimizle yapıyoruz. Bizlere afiyet olsun. Çayımız demlendi. Biraz geciktik çocuklardan dolayı ama
Bu taraftan
Harika. İki tane güzellik çıktı piyasaya. Evet. Kekimizin son hali. Harika bir kek oldu. Bir tane dilimlesek mi?
Dilimleyelim.
Dilimleyelim hadi bakalım.
Hı, dilimle. <laughs> Korkuyorum. Bir de içi hamur çıkarmış.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yok yok çıkmaz. Bismillah.
Poğaçalar soğudu o şey olana kadar.
Bir şey olmaz.
Kırmasaydın iyiydi.
Evet, bunu baştan niye burada kesmedik?
Burada yapman lazımdı.
Onu da bilmiyorum. Hiç de hamur değil.
Hı. Sen daha kes ya kadar.
Şöyle bu şekilde vedamızı yapalım. Kekimiz de harika oldu. Tarçının, cevizin ve havucun eve yaydığı koku şu an keşke size gönderebilseydim. Mis gibi bir koku yayıldı etrafa. Bizlere afiyet olsun. Sizler hakkınızı helal edin. Tarifi elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde paylaşmaya çaba gösterdim. Bir yandan da keselim. Vakit kazanalım.
Evet. Akşam oldu.
Bir yandan da vedamızı yapalım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güzel bir gün geçirmeniz, güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle daha güzel videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugün buradayız. Var yine güzel bir şeyler. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Şöyle bu keki bir sağa bir sola çevirdik. Şöyle bitirelim. Hadi görüşmek üzere.